Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar gene malın güzeliyle beraberiz. Aracımız iki bin on sekiz model bir dört benzin L P G bu sefer. Ama öyle böyle değil. Arkadaşlar araçta değişen yok. Sadece üç parça boyamız var. Yanaşları buraya. Eksper burada. Zoomlayalım eksperi. Arkadaşlar aracın bakımları yapıldı. Vizesi yeni. Bir sene vizesi var. Tüp tankı yeni. Dön bir araba, arabanın içini dışını bir gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar aracımıza öyle bir rakam diyeceğim ki bu rakam emsallerine girin, bakın, kimse söyleyemez. Evet. iki bin on sekiz model bir dört benzin L P G. Tüp tankı yeni. Vize yeni. Bir sene vizesi var. iki yüz yirmi beş bindedir arkadaşlar. Değişen yok. üç parça boya var. Hasa Eksperi de burada. Bu dediğimiz harici bir şey çıkarsa masraf tarafımca yapılacak. Bu fiyatı ne verdiniz? İle, sarı sayfa fiyatı.
dört yüz yetmiş bin lira.
dört yüz yetmiş bin lira. Bunlara geçin. Abi aldım diyene bu fiyatı da sadece bugün günlerden ne? Cuma, cumartesi doğru. Sadece salıya kadar veriyorum. Aldım diyene pazarlıksız son dört yüz elli liraya hayırlı olsun. Zoom'la.